Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim ve sizlerle beraber Yozgat Nohutlu Spor Vadisi Göleti'ndeyiz. Şöyle göleti de çekeyim arkadaşlar. Gerçekten bayağı büyük bir gölet. Arkadaşlar yani son buraya kaydırak yapıyordu. Şu uzakta böyle rampalar falan var arkadaşlar. Orada da işte böyle kayakçılar hareketler falan yapıyor arkadaşlar. Böyle işte. Bir de burada çok yüksek duvarlar var yani. Tırmanmaya çalışsam çıkamam. Ama burası çok tehlikeli dediğim gibi. Burası da buranın girişi işte arkadaşlar. Arkadaşlar bir de burası şehre çok yakın bir yer. Göstereyim. Gidiyoruz şu an. Ben hemen otursak yani karşımızda hemen şehir var. Hatta çıkıp da göstereyim. Karşımızda hemen şehir gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hemen yakınımızda bir düğün oluyor. O yüzden sesler gelebilir. O yüzden sesten olabildiğince uzak durmaya çalışıyorum. Az kalsın kapıya çarpacaktım. Kapı bir de görünmez. Bazı insanlar burada yüzüyordu. Ben bir kere görmüştüm. Birkaç sefer yani. Bir kere değil. İşte yüzmüyorlardı da böyle kıyıda geziyorlardı. Ama şimdi gezemiyorlar. Çünkü kıyı, bir de kış ayından yeni çıktık biliyorsunuz. Kar yağdığı için çok yükselmiş yani. Eskiden şurada falan biz oturuyorduk arkadaşlar. O yüzden biraz su yükselmiş. Kardeşim de bir şey diyor işte. Böyle yanında geziyor da.
Abi beni niye göstermiyor kamerada?
<laughs> Bir de kamerada çekinmek çok istiyor arkadaşlar. Biraz özgüvenli. Bir de arkadaşlar ben şunları hiç sevmedim. Burada demir kazıklar var arkadaşlar. İşte bir bebek gelse buraya çarpsa ya da bunun üstüne düşse bunlar bebeğe girebilir. İşte ben bunları sevmedim. Bunların kaldırılmasını rica ediyorum. Duvarın içinde tamam da böyle dışarıya çıkmışlar. Çok tehlikeliler. Yani bunlar çok tehlikeli. Bir de paslı. Değil mi Sancak?
Evet. Bir de adam bir üstüne düşse ağzı gözü yamulur.
Aynen ya işte.
Arkadaşlar bir de burada çok fazla çöp var.
Aynen.
Çöp var. Şimdi ben yerden çöp alamadığım için toplayamıyorum onları. İşte burada kayalıklar falan var arkadaşlar. Burada çok fazla çiçek ve bitki türü var. Böcek türü de var. Uçuyorlar mesela.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Ne olsun?
Bazı böcekler de var.
Aynen.
Üvez falan var, üvez.
Hani burada milyonlarca üvez var ve bizim oturduğumuz yerde bizim ağzımızı geliyordur.
Bir
Buraya geldiğimden beri belki 180 tane sinek falan yutmuşumdur. Üvez yani.
de üvezler çiçek yiyor, bir de bizim yemeklerimize katılıyor.
Aynen. Bir kere kolanın içine sinek girmişti. Ben de o kolayı yere döktüm.
Ben de öyle.
Arkadaşlar dediğim gibi burada çok fazla bitki türü var. Gördüğünüz gibi. Bir de burada buğday çok oluyor arkadaşlar. Bakın buğday.
Ağaç düşmüş.
Arkadaşlar bir de burada ağacın yere düşmesi çok yüksek bu olasılıkta. Çünkü buraya pek fazla su gelmediği için ağaçlar kuruyor ve halsizleşiyor. O yüzden ağaçlara su dökelim lütfen arkadaşlar.
Aynen, yardım edelim bitkilere.
Aynen. Hem ağaçlara değil hem de bitkilere yardım edelim arkadaşlar.
Fakirlere de.
İnsanlar bize bakıyor bunlar ne yapıyor diye.
Bir de fakirlere.
Arkadaşlar bir de burası çok derin yani düşseniz kurtulamazsınız. Ben de o yüzden sancağı tutuyorum böyle düşmesin diye.
Aynen baba. Yani babanız da kurtaramaz.
Aynen çok derin çünkü.
Burada bir tane sinek bile ölebilir.
Aynı sinekler ölüyor zaten.
Aynen.
Bir de arkadaşlar burada bir tane böyle kanalizasyon kuyusu gibi bir şey var. Yanına yaklaşalım, göstereceğim birazdan. Arkadaşlar dediğim gibi çöpler çok var yani burada.
Abi video bittikten sonra sana bir şey söyleyeceğim.
Aynı arkadaşlar. Burada pek fazla çöp var. Bir de böyle sayılarca kum dağları var böyle. Çok yüksek olmasalar da. Benim boyumda da falan varlar işte. Arkadaşlar.
Arkadaşlar güneş çok fazla yansıyor yani. Görebilirsiniz. O yüzden yani gözümüzü açamıyoruz arkadaşlar. Gözüm biraz kısık çıkmış olabilir bu yüzden yani. Bir de size tünel gösterecektim arkadaşlar. Şu an onun çok yakındayım. Fazla da yaklaşmak istemiyorum. Geçenlerde beni köpek ısırmıştı çünkü köpek çıkabilir.
Aynen, buradan bir sürü köpek çıkıyor.
Yani şurası arkadaşlar. Tam şurası. Şu köprü de çok tehlikeli. Onun üstünden geçerseniz dikkatli olun yani. Ama oradaki şeyin içinden köpekler çıkabilir. Dikkat edin. Orası fazla bir de derin. Orada bir de sular var arkadaşlar böyle. Benim bacağım boyumda falan. O yüzden dikkat edin.
Abi oraya kum koysak bile köpekler yıkıp geçer.
Efendim. Aynen. Buradaki köpekler bir de çok güçlü böyle. Benim bacağıma falan geliyorlar.
Ama onlar kurt adam olabilir. Kurt olabilir.
Arkadaşlar sence hayal gücü de böyle işte. Arkadaşlar bir de buradaki çiçeklerin içinde çok fazla böcek oluyor. O yüzden buradan çiçek koparmanızı çok tercih etmeyiz arkadaşlar.
Bir de bir sürü arı yiyor bunları.
Aynen arkadaşlar. <laughs> Yani şuradan köpek çıksa beni kovalasa arkadaşlar. Ben de geç şuradan aşağı atlarım.
Ben de öyle. Ama ben boğulurum.
Aynen yani. Arkadaşlar bir de sizi köpek ısırdığında böyle köpek bazen kuduzlar oluyor. 5 tane kuduz aşısı aynı anda vuruyorlar arkadaşlar. Yani çok acı veriyor arkadaşlar. O yüzden böyle köpeklere yaklaşmanızı pek dinlemem.
Abi
Yere ekmek atmışlar arkadaşlar. Karıncalar faydalanıyor onlardan da.
bakın yiyorlar.
Arkadaşlar bir de burada kağıt bardaklar var. Yani sayılamayacak kadar. Ama laylon poşetleri atma.
Bakın.
Yere çöp atmayın zaten arkadaşlar.
Bakın burada bir tane var.
Ama laylon şeyleri hiç atmayın. Çünkü onlar doğada yok olma süreleri 25 yıl, 30 yılı bulabiliyor.
Bir de arkadaşlar, bir de köpekleri, hayvanlara takılabilir bunlar. Yere çöp atmayın, çöpleri atın.
Ay mesela yere sakız hiç atmayın hatta. Kuşlar onu yem zannedip gagalarıyla onu tutuyor ve gagalarına yapışıyor. Gagalarını açamıyorlar ve aç kalıp ölüyorlar.
Bir de insanlar ya sakıza yapışıp yere düşerler.
Yere düşmezler.
Atmayın.
Yani hem sakızı yere attıklarımızda mesela basabiliyoruz. Çok yapış yapış bir durum oluyor.
Ama
Arkadaşlar bir de burada taşlar şeyleşmiş, yani fosilleşmiş arkadaşlar. Bayağı bir var bu taşlar.
arkadaşlar biz burada bir keresinde fosil bulmuştuk.
Aynı fosiller vardı. Sayılamayacak kadar. Onları da toplamıştık zaten.
Ama gitmiş onlar artık. Sular taştığı için.
Hani sular çok yükseldi. O yüzden suyun altında kaldılar o taşlar arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar bir de buranın çok güzel bir köprüsü var. Size orayı göstereyim.
Arkadaşlar denizlere çöp atmayın.
Aynen göletlere ve barajlara da deniz atmayın.
Aynen.
Irmaklara da hatta.
Hem balıklar, ördekler, kurbağa, bütün hayvanlar
Ölebiliyor yani o çöp atıklarından. Bir de arkadaşlar buranın köprüsünü gösterecektim.
bir kez
Şöyle upuzunca bir köprüsü var arkadaşlar buranın.
arkadaşlar
Upuzunca.
yere bardak atmayın. Köpekler belki ağzına takılır, çıkartamayız.
Oy, dediğim gibi burada çok üvez var arkadaşlar. O yüzden buraya pek yaklaşmak istemiyorum. Arkadaşlar bir de burada milliyetin çok olduğu bir yer arkadaşlar.
Abi şuna bak. Abi şuna bakar mısın? Yapış yapış.
Baksana bir sürü insan var. Futbol sahası, basketbol sahası falan var.
Abi yapış yapış şeyler var bak.
Onlar yaprak sancak.
Ama kurumuş.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.